Posta Teknoloji'den herkese selamlar. Yeni bir inceleme videosuyla daha karşınızdayız. Bugün
Samsung'un Note severler için heyecan verici özelliklerle gelen ve Galaxy Note 20 Ultra'ya göre daha fiyat performans odaklı olan modeli Galaxy Note 20'yi sizler için detaylı bir şekilde inceliyoruz.
Şunu da belirtelim, pandemi ve sosyal mesafe kuralları gereği bu videoyu şu anda insanlara, müşterilere kapalı bir alanda çekiyoruz. Bir Teknosa mağazasında çekiyoruz. O nedenle hijyen ve diğer kurallar anlamında önlemimizi sonuna kadar aldık. Şimdi pandemi nedeniyle pek çok kişi dışarı çıkamıyor. Sosyal mesafe kuralları gereği de zaten aramızı 1,5 metre en az açık tutuyoruz. Teknosa mağazaları ise siz buraya gelip ürünleri deneyimlemeniz için gerekli önlemleri sonuna kadar almış. Çalışanlar maskeli çalışıyor, gerekli hijyen kuralları alınmış, girişte zaten size dezenfektan veriyorlar, hani sıkıyorlar, o şekilde sizi içeri alıyorlar. Bu nedenle herhangi bir Teknosa mağazasına gidip alışveriş yapma konusunda da aklınızda herhangi bir endişe olmasın.
Samsung Galaxy Note 20 bu yılki Galaxy Note serisinin yeni üyesi ve aynı zamanda piyasaya sürülen Galaxy Note 20 Ultra'ya göre daha uygun fiyatlı.
Dizi ve filmleriniz için canlı ekran, S-Pen ve bir Android telefonda bulabileceğiniz en son yonga setlerinden biri de dahil olmak üzere bazı güçlü özelliklere sahip. Dahili ekran kalemi olan bir telefon arayanlar için Galaxy Note 20 mantıklı bir amiral gemisi seçimi mi yoksa Samsung ailesinden başka modellere mi bakmalı? Şimdi gelin bu sorunun cevabını hep birlikte verelim. Her ne kadar daha küçük Note modeli olarak tanımlansa da küçük bir cihaz değil. Çünkü 6.7 inçlik ekranı Ultra'daki 6.9 inçlik ekrana göre çok az ufak. Yani elinize aldığınızda arasındaki farkı anlamanız çok zor. Telefon Samsung'un Infinity O ekran tasarımına uygun, kamera deliği ve minimum çerçevelere sahip. Film veya dizi izlerken bu damla çentik sizi hiç de rahatsız etmiyor. Elinizde oldukça şık duran bir telefon. Note serisi telefonlar ilk çıktığı günden bu yana her zaman büyüktü. Bu nedenle de Samsung'un bu serisi daha büyük telefonların veya phabletlerin tüketiciler tarafından kabul edilmesine de yardımcı oldu. Mesela ben de ilk Note modelinden beri tüm Note cihazlarını kullandım. 2020 yılı Note serisi açısından mistik bir yıl oldu aslında. Neden derseniz burada geçtiğimiz yıllara göre çok farklı renkler var. Telefon için renk seçenekleri arasında mistik bronz, mistik yeşil ve mistik gri yer alıyor.
Galaxy Note 20 Ultra'da bulacağınız gibi burada mistik beyaz veya mistik siyah renk seçenekleri yok.
Belki Samsung ilerleyen dönemde çıkartır, onu bilemeyeceğiz. Öyle bir planı var mı yok mu şu an bilmiyoruz. Ayrıca telefonun arkası parmak izlerine dirençli olacak şekilde tasarlanmış. Cam arka kaplama da yok. Yani o nedenle parmak izi de olmuyor burası. Uzun vadeli dayanıklılık konusunda endişeleriniz varsa alüminyum çerçevelere de sahip. Samsung arka kapak hissini Ultra'ya benzetmek için epey çalışmış ve iyi de bir iş çıkarmış aslında. Tam olarak aynı his değil ama andırıyor diyebiliriz. Ekranını ise Corning Gorilla Glass 5 koruyor. Samsung arka kısımdaki kamera adasının gösterişli görünmesini sağlamak için de epey uğraşmış. Tasarımcılar burada gayet iyi çalışmış. Kamera çıkıntısı çok fazla değil. Kullanırken bundan rahatsız olacağınızı düşünmüyorum. Ancak hem kamera lenslerini hem de telefonu korumak için Bence bu telefonu kılıfla kullanın derim. Her telefonda olduğu gibi kılıfsız kullanıldığında herhangi bir düşme veya çizik karşısında endişeye kapılmamak için bence önleminizi önden alın.
Öte yandan Galaxy Note 20 Ultra modeline göre Galaxy Note 20'yi tek elle kullanmak da nispeten daha kolay.
Evet, yine geniş bir telefon, bunu inkar etmiyorum. Hatta telefonu kullanırken bazen iki elinizi de kullanmak zorundasınız. Tabii bu el tiplerine göre değişebilen bir durum. Telefonun tuş takımı ve giriş çıkış portlarının yerlerini incelediğimizde ses kontrolü ve güç düğmelerinin soldan sağa taşındığı göze çarpıyor. Ayrıca S Pen'in sola alındığı da dikkatlerden kaçmıyor. Sağ kenarda ise hiçbir şey bulunmuyor.
Evet, şimdi gelelim ekranına. Galaxy Note 20'nin 6.7 inç ekranı
günümüzün akıllı telefon dünyasında makul bir boyut. Süper AMOLED ekran, derin siyahlar, canlı renkler ve geceleri rahatça kullanmak için yeterince uygun ayarlarla öne çıkıyor. Aynı zamanda gerçekten parlak, yani direkt güneş ışığı altında da rahatlıkla kullanılabiliyor. Çözünürlük Ultra modeline göre daha az olsa da bunu fark etmeniz gerçekten zor çünkü Şahin gibi gözlere sahip olmanız gerekiyor. Samsung diğer amiral gemilerinde sunduğu 90 veya 120 Hz
tekniklerine kıyasla Galaxy Note 20'de bunların biraz gerisinde kalan 60 Hz'lik ekran sunuyor.
Ancak bu kötü bir şey değil. Neden diyeceksiniz? Zaten 120 Hz gibi yüksek yenileme hızından elde edilen hani pürüzsüz görseller her şeyde veya her alanda fayda sağlamıyor veya kullanılamıyor. Çünkü Twitter'da gezinirken ya da oyun oynarken yüksek yenileme hızını arayabilirsiniz ama bunun dışında örneğin 30 FPS YouTube videosu gibi bazı içerikler 120 Hz'e zaten ihtiyaç duymuyor. Normal FPS değerinde bu videoları izleyebiliyorsunuz. Öte yandan son dönemde pek çok telefonda gördüğümüz kavisli panel burada yok. Şahsen ben kavisli panellerin hayranı da değilim çünkü bazen bazı metinlerin bozulmasına ve yanlışlıkla ekrana dokunulmasına neden olabiliyor. Hani diyelim telefonu tek elle kullanıyorsunuz ve yanlışlıkla baş parmağınız ekranın sağ tarafına değip başka şeyleri açabiliyor. Bence burada normal bir panelin kullanılması daha iyi olmuş. Diğer Galaxy cihazlarında olduğu gibi parmak izi tarayıcısı ekranın içine yerleştirilmiş bu modelde de. Hem buna hem de yüz kilidine sahip olmak güzel. Bu arada ikisi de hızlı çalışıyor. Gömülü parmak izi sensörüne rahatça ulaşmak için bazen iki elinizi kullanmanız gerekebilir. Cihaz IP68 sertifikasıyla da suya ve toza karşı dayanıklı. Bu nedenle sıvı sıçramalarına karşı kafanız daha rahat olabilir.
Şimdi Galaxy Note serisinin imzası ne derseniz tabii ki de S Pen. Galaxy Note 20'nin tabanına Samsung'un S Pen adını verdiği entegre bir stylus kalem yerleştirilmiş.
Endüktif şarj teknolojisine sahip. Bu nedenle içindeki pil hakkında asla endişelenmenize gerek yok. Telefon bu parçayı haznesine yerleştirdiğinizde sizin için otomatik olarak şarj ediyor. Şirket burada selefine göre %40'lık gelişme olduğunu söylüyor. Geçen yılki Note'un kaleminden daha hızlı ve daha duyarlı olduğu zaten hemen fark ediliyor. Kağıt üzerinde gerçek bir kalem tutuyormuşsunuz gibi bir his var burada. Kullanırken de bunu hemen anlıyorsunuz. Ek olarak S Pen artık Galaxy Note 10 serisinin Air Action'larını temel alan 5 yeni eylem de sunuyor. Çeşitli hareketlerle ana ekrana dönebilir, ekran görüntüsü alabilir, en son uygulamaya dönebilir ve daha fazlasını bu kalemle yapabilirsiniz. Ancak her hareket temeli eylemi hatırlamanız için muhtemelen biraz pratik yapmanız gerekebilir.
Birkaç tekrardan sonra bu eylemlere kolaylıkla ayak uydurabilirsiniz. S Pen'in gücünü gerçekten gösterdiği yer ise Samsung'un Notes uygulaması. Kalem bu uygulamada yağ gibi kayıyor. Pek çok rakibinin iyi yapamayacağı şey de size burada sunuluyor zaten. O ise el yazısı tanıma ve kullanışlı formatlara dönüştürme. Geliştirilmiş Samsung Notes uygulaması artık Live Sync'i de içeriyor. Böylece tüm notlarınızı buluta kaydedebilir ve ardından herhangi bir cihazdan bunlara erişebilirsiniz.
Ayrıca Galaxy Note 20 notlarınızı ses kayıtlarıyla birlikte zaman zaman senkronize edecek kadar akıllandı.
Böylece bir şey karaladığınızda bunları tam olarak duyabilirsiniz. Ek olarak Samsung Notes uygulaması artık bilgisayar benzeri dosya klasörü yapısıyla notlarınızı bulmanızı kolaylaştırıyor. Yazılım el yazınızı bile düzenleyebiliyor. Gelelim benim en sevdiğim yere, yani kameralara. Kamera ünitesi üçlü lens kurulumunu hoş bir şekilde düzenlemiş. Kutu gibi duruyor arka tarafta.
Galaxy Note 20'de 12 megapiksel çözünürlüklü ana görüntü sensörü yer alıyor.
Bu sensöre 3x optik yakınlaştırma yapabilen 64 megapiksel telefoto ve 120 derece çekim açısına sahip 12 megapiksel çözünürlüğündeki ultra geniş açılı lens eşlik ediyor. 64 megapiksel sensör 30x hibrit dijital yakınlaştırma yapabiliyor. S20 Ultra'nın 100x Space Zoom'u burada yok, ancak bu lens hem optik hem de dijital yakınlaştırma için gayet iyi çalışıyor. Yani bu amaçlar için de bu telefonu kullanabilirsiniz. 3x zoom epey kullanışlı, uzaktaki nesneleri daha iyi çekmenizde size yardımcı oluyor. Örneğin gökyüzü ve yapılar oldukça güzel görünüyor bu zoom'la çektiğinizde ve çok fazla ayrıntı yakalayabiliyor. 30x zoom'u nerede kullanırım derseniz sokak tabelaları gibi uzaktaki nesneleri okumak için sıklıkla kullanabilirsiniz ya da vapurla giderken Kız Kulesi'ni uzaktan çekebilirsiniz. O anlamda veya o anlarda bayağı işinize yarıyor. Ana kamera hızlı odaklama yapabiliyor ve keskin detaylar üretebiliyor. Ultra geniş açılı kamera gündüzleri çok az ayrıntı kaybıyla kareleri yakalayabiliyor. İşte burada gece modu tamamen karanlıktaki bir sahneyi bile aydınlatmanızda size yardımcı olabilir. Gece modu açık ve kapalıyken fark tam anlamıyla gece ve gündüz gibi oluyor. O nedenle düşük ışıkta bu modu kesinlikle kullanın derim. Video konusuna gelirsek Samsung Galaxy Note 20 ile saniyede 24 kareye kadar 21'e 9 en boy oranıyla 8K çözünürlük sunuyor. Tabi buradaki gerçek 8K değil, yani bu telefonu bir Red veya Alexa kamerayla karşılaştırmamak gerek. Burada sunulanı sıkıştırılmış 8K olarak da düşünebilirsiniz. Kalitesi nasıl derseniz bence gayet iyi. Bir telefona göre son derece iyi bir çözünürlük sunuyor burada. Bir de 8K telefonunuzda Full HD veya 4K'ya göre daha fazla yer kaplıyor, bilginiz olsun.
Az önce izlediğiniz video Note 20 ile 8K çözünürlüğüne çekildi. Şimdiki video ise yine Note 20 ile ve bu sefer 4K çözünürlükte. Şöyle biraz gezdireyim size. Arkamda da Samsung standını görüyorsunuz. Forum İstanbul. Teknosa mağazasındayız.
Odak, pozlama ve yakınlaştırma hızını kontrol etmenizi sağlayan yeni bir Pro Video modu da var.
Galaxy Note 20 ile gelen fark ise aynı kayıt içerisinde mikrofonlar arası geçiş yaparak Daha sinematik içerikler çıkarabilmek.
Bu arada ekstra mikrofon olmadan telefonu kameraların önünden veya ekranın arkasından ses alacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu cidden kullanışlı, özellikle vlog çekerken gerçek bir yaka veya shotgun mikrofonun yerini hani çok alamasa da daha iyi videolar çekmek isteyenler için bence yeterince iyi ve akıllıca bir özellik. Titremeyi önlemek için birlikte kullanılan OIS ve EIS ile video stabilizasyonu da oldukça iyi. Ön taraftaki 10 megapiksel selfie kamerası geniş görüş alanına sahip. Bu nedenle de grup selfie'ler için oldukça kullanışlı. Portre modu da arka planı başarılı bir şekilde fluya düşürebiliyor. Ön kamerayla 4K 60 FPS'e kadar video çekebilirsiniz. Aslında bu da bu telefonun vloglar için kullanışlı olabileceği anlamına geliyor.
Buraya kadar her şey iyi hoş. Peki performansı nasıl bu telefonun? Samsung Galaxy Note 20 şirketin en son çıkardığı ve en güçlü işlemcisi Exynos 990 ile geliyor.
Bu işlemciye 8 GB RAM ve 256 GB dahili depolama alanı eşlik ediyor. Depolama alanı microSD kart ile ne yazık ki genişletilemiyor. Fotoğraflarınız telefonunuzda çok yer kaplıyorsa bulut depolama çözümlerini kullanabilirsiniz. Bu donanımla uygulamalar yüklemek, not almak, ekran kalemiyle uygulamalar arasında geçiş yapmak süper akıcı. PUBG, Call of Duty gibi oyunları takılma olmadan, kare düşmeleri olmadan oynayabilirsiniz. Çoklu işlemlerde de takılmalar olmadı. Ben böyle bir şey yaşamadım.
Samsung kısa süre önce Galaxy Note 20 de dahil olmak üzere birçok telefonla 3 jenerasyon daha yazılım güncellemeleri sunacağını açıkladı. Bu da Galaxy Note 20'nin Android'in en son sürümünü en az 2023'e kadar çalıştıracağı anlamına geliyor.
Bu arada One UI 2.5 ile Android 10, Wireless DeX gibi bazı harika yeni özellikleri de sizlere sunuyor. Tamamen kablosuz olan geliştirilmiş DeX deneyimi Note 20'nin ekranındakileri odanın her yerinden uyumlu bir akıllı TV'ye ışınlamanıza olanak sağlıyor. Tabi TV'nizin Miracast'i de desteklemesi gerekiyor. Gelelim pil konusuna. Aslında oldukça büyük 4300 mAh pil ile donatılan
Galaxy Note 20 günün çoğunda size dayanabiliyor.
Bu telefonla bir günü rahatlıkla çıkartabilirsiniz hiçbir sıkıntı olmadan.
Galaxy Note 20 Ultra modeline göre ekranın daha küçük boyutu,
daha düşük çözünürlük ve daha düşük yenileme hızı sayesinde 7 saate kadar ekran süresine ulaşabildim bu telefonla. Çoğu günü ise yaklaşık %30 pil ömrüyle sonlandırdım. Oldu da telefonla çok fazla oynadınız ve piliniz azaldı. Galaxy Note 20 30 dakika içinde onu yaklaşık %50 oranında doldurabilen 25 Watt hızlı şarj cihazıyla geliyor. 10 Watt veya daha yüksek bir kablosuz şarj cihazınız varsa hızlı kablosuz şarj 2.0'da destekliyor. Ters kablosuz şarj için kablosuz güç paylaşımı da bu telefonda yer alıyor. O halde sonuca bağlayacak olursak, entegre dijital kalemi olan bir telefon arıyorsanız Samsung Galaxy Note 20 size bundan daha fazlasını sunabiliyor. Not alma potansiyeline ek, performans ve kamera anlamında da pek çok kullanıcının ihtiyacını karşılayabilecek türden bir telefon. S Pen, kavisli olmayan ekran yani düz bir ekran, iyi pil ömrü, çok yönlü kameralar ve Samsung'un One UI 2.5 yazılımına sahip.
Ancak daha fazlasını istiyorsanız ve bütçeniz de el veriyorsa Galaxy Note 20 Ultra modeline de bakabilirsiniz.
Evet, bu videonun burada sonuna geldik. Videoyu kapatmadan önce de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.